Merhaba, Kolay Ders'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, T Y T ve A Y T sınavları için Y K S adayları sınav başvurusu başladı. dört Şubat'ta sınav başvurusu başlıyor. iki Mart tarihinde sona eriyor arkadaşlar. Ayrıntılar videomuzda, hazırsanız başlayalım. Y K S adayları başvurularını elektronik ortamda Ö S Y M başvuru merkezleri aracılığıyla veya bireysel olarak saat ondan itibaren Ö S Y M'nin internet adresinden ya da arkadaşlar Ö S Y M aday işlemleri mobil uygulamasından yapabilecekler. H E S koduyla girileceği için arkadaşlar öncelikle sınava başvuran H E S kodu bilgisi alacağından adayların sınava başvuru işlemi yapmadan veya başvuru merkezine gitmeden önce H E S kodunu almış olmaları gerekmektedir. H E S kodu nasıl alınır? Bununla ilgili arkadaşlar videolarımız var. Kanalımızdan bu videoyu izleyerek H E S kodu alabilirsiniz. Ücreti ne olacak arkadaşlar? Bu sene sınav ücreti oturum başına doksan T L'ye çıkarıldı. Geçen sene yetmiş T L'ydi biliyorsunuz. Bu kapsamda sadece T Y T sınavına girecek adaylar doksan T L, T Y T ile birlikte A Y T veya Y D T'den herhangi birine girmek isteyen adaylar yüz seksen T L. Her üçüne de girmek isteyen adaylar ise arkadaşlar iki yüz yetmiş T L yatıracak. Bu yılki Y K S yerleştirme işlemlerinde iki bin yirmi T Y T puanını kullanmak isteyen adaylar ile sadece özel yetenek sınavı sonuçlarına göre öğrenci alacak yükseköğretim programlarına başvurmak isteyen adayların iki bin yirmi T Y T dönüştürülmüş puanlarının hesaplanabilmesi için Y K S'ye başvurmaları gerekiyor arkadaşlar. Sakın unutmasınlar. Milli Savunma Üniversitesi Askeri Öğrenci Aday Belirleme Sınavına başvuran adaylar da Milli Savunma Bakanlığı tarafından Milli Savunma Üniversitesi'ne yerleştirme işlemlerine alınabilmeleri için iki bin yirmi bir Y K S'ye başvurması gerekiyor. Bu arkadaşlarımız da sakın unutmasın. E-Devlet üzerinden başvuru yapılabilecek arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Kimlik Kartı sahibi adaylar bir başvuru merkezine gitmeksizin E-Devlet şifresiyle E-Devlet kapısı uygulaması üzerinden Ö S Y M aday işlemleri sitesine kayıt olacak. Bu durumdaki adaylar Ö S Y M aday işlemleri sistemine kayıt olduktan sonra M E B E-Okul sisteminde de ortaöğretim bilgileri bulunuyor ise bir başvuru merkezine gitmeksizin iki bin yirmi bir Y K S başvurularını bireysel olarak internet aracıyla veya Ö S Y M aday işlemleri mobil uygulaması üzerinden yapabileceklerdir. Bütün adaylara başarılar diliyorum. İnşallah tüm sınavlarda başarılı olur ve en iyi üniversiteleri kazanırsınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, evde kalın. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.